Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bizleri yaratan, yaşatan, rızıklandıran, bu mübarek geceye kavuşturan Rabbimize hamdü senalar olsun. Rehberimiz, önderimiz, son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme sonsuz salat ve selamlar olsun. Gecemiz hayırlı mübarek olsun kardeşlerim. Bu gece inşallah Kurban Bayramı'nı ve kurban ibadetini konuşacağız. Kardeşler, Rabbimize yakın olma yolunda yeni bir fırsattır kurbanlarımız ve Kurban Bayramı günü. Ayet-i kerimede Rabbimiz Hac suresinde لَن يَنَالَ اللّٰهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَاكِنْ يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ buyuruyor. Onların ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşır. Fakat ona sadece sizin takvanız ulaşır. Kardeşlerim, takvamızdan başka Rabbimize bizler ne arz edebiliriz? Takvamızdan başka dünyada ve ahirette bizleri neler mutluluğa ulaştıracaktır? Niyetlerimiz halis olmasa ve samimiyetle Rabbimize yönelmesek bizleri neler kurtaracaktır? Adem Aleyhisselam Havva annemizle birlikte cennette işledikleri küçücük bir hatadan, yasak meyveyi yemelerinden dolayı yeryüzüne indirildikten sonra her ikisi de samimiyetle قَالَا رَبَّنَا ظَلَمْنَا أَنْفُسَنَا وَاِنْ لَمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ ayet-i kerimesinde belirtildiği üzere bu duayı okudular. Adem ile eşi dediler ki, ey Rabbimiz, biz kendimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize acımazsan mutlaka ziyan edenlerden oluruz diyerek tövbe ettiler. Rahman-ı Rahim'in affını istediler. Rahman-ı Rahim'den, Allah'tan aff istediler. Nuh Aleyhisselam emrolunduğu üzere Rabbine sığınarak dağın başında bir gemi yapıp o gemiyle kendisi ve insanları tufandan kurtulmadı mı? Musa Aleyhisselam ihlasla çıktığı yolda önünde Kızıldeniz açılıp oradan geçmedi mi? İbrahim Aleyhisselam takva sahibi olarak Rabbine yöneldi ve Rabbi onu Nemrut'un ateşinden kurtarmadı mı? Allah Celle Celaluhu konumuzun da içerisinde yer aldığı evladı İsmail Aleyhisselam ile imtihan ettiği İbrahim Aleyhisselam'ı takvasıyla bu imtihanda başarılı kılmadı mı? Ya İsmail Aleyhisselam o ki körpecik bir çocukken kesilmekle imtihan edildiği bu dünyada Rabbine sığınarak takva sahibi olarak قَالَ يَا أَبَتِ افْعَلْ مَا تُؤْمَرْ سَتَجِدُنِي اِنْ شَاءَ اللّٰهُ مِنَ الصَّابِرِينَ. Babacığım, ayet-i kerimede emrolunduğun şeyi yap, İnşallah beni sabredenlerden bulacaksın diyerek kazananlardan olmadı mı?
Ya Hacer annemiz, Hazreti İbrahim kendisini daha süt emen çocuğu İsmail Aleyhisselam ile Mekke'de bırakıp giderken, ey İbrahim bizi burada bırakıp nereye gidiyorsun dediğinde İbrahim Aleyhisselam'dan bu Rabbimin emridir cevabını aldığında Rabbim bana sahip olur diyerek Rabbine yönelmedi mi? Çocuğuna bir damla su bulmayı gayretine karşılık Rabbim o kişiye, Hacer annemize Zemzem'i müjdelemedi mi? Nice hayatlar dünyada yaşandı ve bitti kardeşlerim. Niceleri kaybetti, niceleri kazandı. İblis kaybetti, Adem Aleyhisselam kazandı. Kabil kaybetti, Habil kazandı. Firavun kaybetti, Hazreti Musa Aleyhisselam kazandı. Nemrut kaybetti, İbrahim Aleyhisselam kazandı. Ebu Leheb, Ebu Cehil kaybetti. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kazandı. Şimdi sıra bizde. Bu kurban bayramında kendimize sormalıyız artık. Kazananlardan mı olacağız, kaybedenlerden mi? Kardeşlerim, kurban ibadetinde öncelik takva ve niyettir. Amellerimiz niyetlerimize göre şekillenir. Niyetlerimiz halisse amellerimiz değer kazanacaktır. Yüce Yaratan nezdinde değerli olacaktır. Ancak ameller halis olmayınca en önemli ibadetler bile bir değer kazanmaz Yaratan katında. Sevgili Peygamber Efendimiz hadis-i şerifinde şöyle buyurmaktadır. İnnemel a'malu binniyat ve innemâ likumri'in mâ nevâ. Ameller niyetlere göredir. Herkese niyet ettiği şey vardır buyurmaktadır. Kardeşlerim, Kurban Bayramı arefesinde bulunduğumuz şu günde kurbanlıklarımızı almak için pazarlara giderken, Kurban Bayramı namazı için camileri doldururken, kurbanlıklarımızı keserken, kurbanlıklarımızın etlerini ihtiyaç sahiplerine dağıtırken ilk ve temel ilke Allah'ın rızası olmalıdır. Bu hassasiyeti, Allah'ın rızasını hayatımızın her alanına, her anına aktarmamız gerekmektedir. Aktaralım ki kurtuluşa erenlerden olalım. Allah-u Teala da samimi bir niyetle ibadet yapmayı bizlere yönlendiriyor. Beyyine suresinde Bismillah ve mâ umiru illâ liya'budullâhe muhlisîne lehu'd-dîn hunefâe ve yuqîmus salâte ve yu'tuz zekâte ve zâlike dînul kayyimeh buyuruyor. Halbuki onlara ancak dini Allah'a has kılarak, Hakk'a yönelen kimseler olarak ona kulluk etmeleri, namazı kılmaları ve zekatı vermeleri emredilmişti. İşte bu dosdoğru dindir buyurmaktadır Beyyine suresinde Rabbimiz. Kardeşlerim, niçin kurban? Kurban Allah'a yakın olmak anlamına gelmektedir. Biz kurban kesmekle Rabbimize yakınlık kurmaktayız. Hazreti Adem'in iki oğlu, Kur'an-ı Kerim'de Habil ve Kabil geçmese de Bu şekilde Peygamber Efendimiz beyan etmiştir. Habil ve Kabil'in Allah'a yakınlık için kurban sundukları, ancak ihlas ve samimiyeti sebebiyle Habil'in kurbanının kabul edildiği, takvası sebebiyle Kabil'in kurban olarak sunduğu değersiz bir ekinin kabul edilmediği bizlere Kur'an-ı Kerim'de bildirilmektedir. Konuyla ilgili Maide suresinde Rabbimiz وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ اِذْ قَرَّبَا قُرْبَانًا فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا وَلَمْ يُتَقَبَّلْ مِنَ الْآخِرِ. Ey Muhammed! Onlara Adem'in iki oğlu ile ilgili haberi hakkıyla oku. Hani her ikisi birer kurban sunmuşlardı Allah'a. Birinden kabul edilmiş, diğerinden kabul edilmemişti. Kardeşlerim, kurban ibadeti Rabbimizin emridir. Kevser suresinde Yüce Rabbimiz فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ, Rabbin için namaz kıl, kurban kes buyurmuştur. Ayette geçen venhar emri başka anlamlara geldiğinden dolayı kurban kesme vacip olarak hükme bağlanmıştır. Kardeşlerim, kurban ibadetinin ne kadar önemli, ne kadar değerli, ne kadar gerekli olduğunu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu hadis-i şerifinde şöyle beyan etmektedir. Ademoğlu kurban bayramı günü Allah katında kurban kesmekten daha sevimli bir iş yapmaz. Şüphesiz ki kesilen kurban kıyamet günü boynuzları, kılları ve tırnakları ile gelir. Hiç şüphe yok ki kesilen kurban kanı yere akmadan önce Allah katında kabul görür. Öyleyse gönüllerinizi kurban ile hoş ediniz buyurmaktadır. Kardeşlerim, kurban sadece bizim Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetine has bir ibadet değildir. Kurban ibadeti diğer ümmetlere de emredilmiş bir ibadettir. Adem Aleyhisselam'dan başlayarak gelen tüm ümmetler için emredilmiş ve uygulanılmış bir ibadettir. Hac suresinde Rabbimiz وَلِكُلِّ اُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا لِيَذْكُرُوا اسْمَ اللّٰهِ عَلَى مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْاَنْعَامِ. Her ümmet için Allah'ın kendilerine rızık olarak verdiği hayvanlar üzerine ismini ansınlar diye kurban kesmeyi meşru kıldık buyurmaktadır Hac suresinde. Kardeşlerim, kurban İslam'ın şiarlarından, nişanelerinden bir tanesidir. Şiar, bir şeyi başka şeylerden ayırt eden, onu diğerlerinden farklı kılan özellikli semboldür. Bu anlamda kurban ibadeti, İslam dinini diğer dinlerden ayrı kılan unsurları taşır. Yani bizler yabancı bir beldeye Kurban Bayramı günü gittiğimizde orada kurban kesildiğini gördüğümüz zaman o beldede Müslümanların olduğunu, camileri gördüğümüz zaman Müslümanların olduğunu, namaz kılanları gördüğümüz zaman Müslümanların olduğunu, Müslümanların şiarlarını gördüğümüz zaman o beldede Müslümanların yaşadığını görürüz. İşte kurban ibadeti ve kurbanlık hayvanlarda birer nişanedir. Hac suresinde Rabbimiz Celle Celaluhu Kurbanlık deve ve sığırları da sizin için Allah'ın dininin nişanelerinden kurban kıldık. Sizin için onlarda hayır vardır. O halde onları saf saf sıralanmış dururken kurban edeceğinizde üzerlerine Allah'ın adını anın. Yanları yere yaslandığı vakit, yani canları çıktığında onları etlerinden yiyin. Kanaat edip istemeyene de isteyene de yedirin. Böylece onları sizin emrinize verdik ki şükredesiniz buyurmaktadır Hac suresinde Rabbimiz. Kardeşlerim, gün Müslüman kardeşlerimizle kardeşliğimizi pekiştirme günüdür. Bayramlar Müslümanların en mutlu günüdür. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Bu kardeşlik yaratan tarafından Hucurat suresinde innemel mu'minune ihveh diye bildirilmiştir. Ancak Müslümanlar birbirlerinin kardeşidir. Peygamber Efendimiz hadislerinde bu konuyu ehemmiyetle yer vermiş. Ensar ve muhacir arasındaki kardeşliğin nasıl olduğunu bizlere haber vermiş. Nasıl olması gerektiğini bizlere öğretmiştir. Bugün Rabbimizin imtihan vesilesi için verdiklerini sadece Allah'ın rızası için Müslüman kardeşlerimizle paylaşma günüdür kardeşler. Kurbanımızın Allah'a yaklaşma anlamına geldiğini yeniden sizlere hatırlatarak Rabbimize yaklaşmada Müslüman kardeşlerimize destek olmanın ne kadar önemli olduğunu yeniden vurgulamak isterim. Peygamber Efendimiz buyurur ki hepimizin bildiği Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez, onu düşmana teslim etmez. Din kardeşinin ihtiyacını karşılayanın Allah da ihtiyacını karşılar. Müslümandan bir sıkıntıyı giderenin Allah da kıyamet gününde sıkıntılarından birini giderir. Bir Müslümanın ayıbını örtenin Allah da kıyamet gününde ayıplarını örter buyurmaktadır Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kardeşlerim, dünyanın birçok köşesinde ise yardıma muhtaç kardeşlerimiz vardır. İşte bu bayramlar bu kardeşlerimizin yanında Allah rızası doğrultusunda olmakla geçer. Rabbimize kurbiyetimizi, yakınlığımızı bu şekilde göstermemiz gerekir. Biz Müslüman kardeşlerimizin ihtiyaçlarını karşılayacağız, sıkıntılarını gidereceğiz ki Rabbimiz de bizlerin ihtiyaçlarını karşılayacak ve sıkıntılarımızı inşallah giderecektir. Kardeşler, bilin ki bu sıkıntılar Müslümanların yeryüzünde çektiği şu an Doğu Türkistan'da, Suriye'de, Yemen'de, Arakan'da, Afrika'nın çeşitli ülkelerinde sıkıntı çeken kardeşlerimiz var. İnşallah bu sıkıntılar bitecek. Allah zalime hiçbir zaman fırsat vermediği gibi yine inşallah dualarımızla, gayretlerimizle, çabalarımızla fırsat vermeyecek. Allah her daim mazlumun ve Mazlumu desteklerin yanındadır. Dün olduğu gibi bugün de Rabbim Celle Celaluhu inananların, şuurlu Müslümanların yanında olacaktır. Önemli olan bizlere düşen vazifelerdir. Üzerimize düşen ümmet olarak, kardeşleri olarak neler yapmamız gerektiğidir. Önemli olan imtihanımızı, bu imtihanımızı başarılı bir şekilde vermemizdir. Önemli olan Müslüman kardeşlerimizi desteksiz bırakmamamızdır. Önemli olan bu yolda Rabbimizin rızasını kazanmak için çabalamaktır, gayret sarf etmektir, onların derdiyle dertlenmektir. Kurban ibadetinde dikkat edilmesi gereken hususlar vardır kardeşlerim. Bunları da anlatmadan geçmeyelim. Müslüman elinden ve dilinden kimsenin zarar görmediği kişidir. Müslüman kendisi için istediğini diğer varlıklar içinde, kardeşleri içinde isteyebilen insandır. Müslüman yaptığı işi ihsan şuuruyla yapar. Müslüman olanın yanında herhangi bir gözetleyicinin olmasına gerek yoktur. Kameralara gerek yoktur, görüntülere gerek yoktur. Müslüman olan her daim yaratanla beraber olduğunu, Allah'ın bizi görüyormuşçasına hareket edendir. Bu bilinçle ibadetini yapandır. Müslüman kurbanlıkları satarken asla alıcıları aldatmaz. Büyük başta hayvan 2 yaşını doldurması gerekir. Deve 5 yaşını, küçük başta ise keçi ve koyun 1 yaşını doldurması gerekir. Ancak koyunun 6 aylık olduğu zaman, gösterişle anası gibi etli butlu olduğu zaman o da kurban edilebilir. Bu sebeple kardeşlerim, önce satıcılara seslenmek istiyorum. Asla yaşlarını tamamlamamış hayvanları satmayalım. İnsanları kandırmayalım. Ayrıca sağlıklı olmayan, hasta, topal, tek gözü kör, zayıf ve cılız olan hayvanları kurban etmeyelim. Bilelim ki kusurlu bir malın kusurunu söylemeden satan bir satıcının kazandığı mal helal değildir. Müslüman kurbanı aldıktan sonra ona asla eziyet de etmemeli. Bazen maalesef hoş olmayan görüntüler yaşanabiliyor kardeşlerim. Kurbanlığı Rabbinin kendisine verdiği bir hediye olarak görmesi gerekir Müslüman. Hediyeler ise en sevgili olan Allah'tan gelince değerlerin en yücesi haline alır. Bu sebeple hayvanlarımızı, kurbanlıklarımızı incitmeye hakkımız yoktur. Onları incitmeden ibadetlerimizi yerine getirelim. Müslüman maddi ve manevi temizliğe de dikkat eden kimsedir. Aslan yattığı yerden belli olur misali, Müslüman bedenini, elbisesini, evini, mahallesini temiz tutar, temiz tutmalıdır. Müslüman olan asla insanları rahatsız edecek hiçbir pisliği Atıkları ortada bırakmaz, sokakta bırakmaz. Bu bayramda siz kardeşlerimize sesleniyorum. Lütfen kurbanlıklarımızı kestikten sonra onlardan geriye kalan hiçbir şeyi bırakmayalım ortada. İnsanları rahatsız edecek hiçbir şekilde atıklarımızı bırakmayalım. Bıraktığımız zaman inanın kul hakkına girdiğimizin şuurunda olalım. Değerli kardeşlerim, kurban ibadetlerimizi yaparken dikkat etmemiz gereken bir başka husus, maalesef her kurbanda bu yaşanıyor. Kurbanı kestiğimiz zaman etlerimizin bir kısmını kendimize, bir kısmını komşularımıza, bir kısmını da fakir olan, kurban kesmeyen komşularımıza dağıtmayı görev bilelim. Etleri difrizlere, derin donduruculara istifleyip bir sonraki kurbana kadar yemek değildir kurban kardeşlerim. Ne olur bu alışkanlığımızdan vazgeçelim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe'ye söylediği gibi verdiklerimiz bizimdir ey Ayşe. Verdiklerimiz bizimdir kardeşlerim. Ne olur bu konuda dikkat edelim. Göreceksiniz paylaştıkça mutlu olacağız. Paylaşalım ama bu sadece Kurban Bayramı'na da has olmasın. Bu da yanlış bir algı. Yani bizde olmayan bazı kutlamalar var ya, anneler günü, babalar günü, et dağıtma günü anlamı çıkmasın Kurban Bayramı'nda. Kurban Bayramı'ndan sonra da fakirin, garibin, gürabanın yanında olmaya gayret edelim. Bayram günleri dışında da onları hatırlamaya gayret edelim. Sadece bayramda hatırlamakta olmasın kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de takva sahiplerinin kurbanlarını kabul eder buyuruyor. Diğer bütün ibadetlerde olduğu gibi kurban ibadetimizde de takva, niyet ve ihlas şarttır kardeşler. Kurban bayramını bu şekilde değerlendirmeye gayret edelim. Değerli kardeşlerim, aynı zamanda fedakarlığın sembolüdür kurbanlarımız. Ayet-i kerimede Rabbimiz لَن يَنَالَ اللّٰهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَاكِنْ يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ. Bu ayet kurban günü kurbanlarımızı keserken aklımızda bulunsun. Onların ne etleri ne kanları Allah'a ulaşır fakat ona sadece sizin takvanız ulaşır anlamındaki ayet bütün ibadetlerin temel şartı olan ihlasa, takvaya vurgu yapmaktadır. Peki kardeşlerim, kurbanlarımızı kesiyoruz. Peki bayram günümüz nasıl olmalı? Bayram günlerimizi nasıl değerlendirmeliyiz? Bunlar üzerinde de inşallah kısaca durmaya gayret edelim. Sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir sahabe gelerek kalbinin katılaştığını hissettiğinden şikayet ediyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o sahabeye şöyle nasihat ediyor. Kalbinin yumuşamasını istiyorsan yoksulları doyur ve yetimin başını okşa.
İnancımızın kemal derecesini bulması için bayramlarda yapacağımız en önemli işlerden biri de etrafımızda, çevremizde yetim, kimsesiz ve yoksullarla ilgilenmek olsun. Onlara maddi ve manevi destek olarak kendilerine yalnızlıklarını hissettirmemektir değerli kardeşlerim. Yetim ve kimsesizler hep acınır. Acıma duygusuyla bakmayalım onlara. Allah'ın bir emaneti olarak onlara yardım edelim. Ama hiç unutmayalım ki onlar bizler için bu toplumda Allah'ın rızasını kazanmamıza vesile olacak birer can simitleridir. Cennete gitmemize, Rabbimizin razı olmasına, Peygamber Efendimizin hoşnut olmasına vesiledir o kardeşlerimiz. Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kadın sahabeler arasında kocası öldükten sonra sadece yetim kalan çocuklarını büyütmek ve yetiştirmek için evlenmeyen güzel ve iffetli bir hanıma işaretle ben ve bu fedakar hanım kıyamet gününde cennette şu iki parmağım gibi yan yana beraber olacağız buyurmuştur. Bayram günleri barış ve sevinç günleridir. Dargınlık dinen yasaktır kardeşlerim. Elbette bir arada yaşayan aile ve toplum fertleri arasında anlaşmazlıklar, sürtüşme ve tartışmalar olabilir. Bu gayet normaldir. İnsanız biz. Ama bunları dargınlık safhasına vardırmamak gerekir. Bilhassa akrabalar sıla-i rahim denilen ziyaret bağı ile aradaki bağları kuvvetlendirmelidir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin müminlerin 3 günden fazla dargın durmaları uygun olmadığını belirterek şöyle buyurmuşlardır. Bir Müslümanın diğer Müslümana 3 günden fazla dargın durması helal olmaz. Akraba ve komşulara iyilik etmek ve onlarla iyi geçinmek Kur'an-ı Kerim'in bizlere tavsiyesidir kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz وَاعْبُدِ اللّٰهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَالْجَارِ ذِي الْقُرْبَى وَالْجَارِ الْجُنُبِ وَالصَّاحِبِ بِالْجَنْبِ وَابْنِ السَّبِيلِ وَمَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ اِنَّ اللّٰهَ لَا يُحِبُّ مَنْ كَانَ مُخْتَالًا فَخُورًا buyuruyor Rabbimiz ayet-i kerimede. Allah'a ibadet edin ve ona hiçbir şeyi ortak koşmayın. Ana babaya, akrabaya, yetimlere, yoksullara, yakın komşuya, uzak komşuya, yanınızdaki arkadaşa, yolcuya, elinizin altındakilere iyilik edin. Şüphesiz Allah kibirlenen ve övünen kimseleri sevmez buyuruyor Nisa suresinde Rabbimiz. Kardeşlerim, intikam almak dinimize göre haramdır. İnsanı bu noktaya getirecek fitne, kin, nefret, haset ve benzeri gibi duygular yasaklanmıştır. Müslümanın imana, sevgi ve saygıya yataklık etmesi gereken ve ancak bu şekilde iyi ve doğruya giden yolu aydınlatabilecek olan kalbi bu kötü ve çirkin duygularla doldurulursa manevi fonksiyonunu icra edemez.
Sahibine ışık tutamaz, ona yol gösteremez. Bunun içindir ki intikam alma imkanı varken bağış yolunu tutmak büyüklüğün ta kendisidir ve Allah katında çok makbul bir harekettir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz Celle Celaluhu bir kötülüğün karşılığı onun gibi bir kötülüktür. Yani ona denk bir cezadır. Ama kim affeder ve arayı düzeltirse onun mükafatı Allah'a aittir. Şüphesiz Allah innehu la yuhibbuz zalimin, zalimleri sevmez buyuruyor Şura suresi 40. ayet-i kerimede. Kardeşlerim, bizler merhamet ümmetiyiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetiyiz. Daima af yolunu tutmamız lazım. Müminin başta gelen özellikler arasında sayılır. Bu konuda yine Yüce Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz şöyle buyurur. Bismillah. Huzil affe ve'mur bil urfi ve a'rid anil cahilin. Ne kadar güzel bir rehber ayet-i kerime bizlere. Araf suresi 199'da Rabbimiz sen af yolunu tut, iyiliği emret, cahillerden yüz çevir buyurmaktadır. Bu ayet nazil olduğunda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayetin açıklamasını Cebrail aleyhisselama sormuş. O da şöyle cevap vermiştir. Allah, bakın burası çok önemli değerli kardeşlerim. Allah sana zulmedeni ve haksızlık edeni affetmeni, sana vermeyene vermeni, sana gelmeyene gitmeni emretmektedir. Hani küsüyoruz ya, bize yanlış yapıldı, hakaret edildi, küfredildi diye. Bakın ne diyor Allah Resulüne Cebrail aleyhisselam. Allah sana zulmedeni ve haksızlık edeni affetmeni, sana vermeyeni vermeni, sana gelmeyeni gitmeni emretmektedir. Kardeşlerim, elbette ki bayram günleri sevinç günleridir. Bu günlerde sevinçli ve güler yüzlü olmak tavsiye edilmiştir. Bayram günleri toplumun bütünleştirici günlerdir. Toplum şuuru bütünleşir bu günlerde. Toplum fertleri birbirleriyle kaynaşır. Hayatın bitmek tükenmek bilmeyen sıkıntıları içerisinde bunalan, bitkin ve yorgun hale gelen insanlar bayram günlerinde dinçleşir, kendine gelir, çalışma azimleri artar, ümmet şuuru perçinleşir. Bu günlerde akraba ve komşularımızla olan ilişkilerimiz kuvvetlenir, birlik ve beraberlik kardeşliğimiz güçlenir. Bayram sabahı camileri dolduran Müslümanların hep birlikte ve içtenlikle Yüce Allah'a yönelmeleri, ondan af ve bağışlanma dilemeleri ayrı bir önem taşır. Çünkü böyle bir amaçla bir araya gelen, aynı iman ve heyecanı taşıyan toplulukları Yüce Allah'ın rahmeti kuşatır ve biiznillah Rabbim o ümmetini affeder kardeşlerim.
Bayram günlerinde annemizin babamızın ellerini öpüp hayır dualarını alalım. Dinimizde Allah'a ibadetten sonra anne babaya saygı ve iyilik emredilmiştir. Onlara karşı öf bile demek yasaklanmıştır. Akraba ve komşularla tebrikleşerek karşılıklı sevgi ve saygı duyguları aktarılmalı. Karşılaştığımız herkesle selamlaşarak tebrikleşmeliyiz. Tanıdıklarımızı ziyaret ederek hatırlarını sormalı, gönüllerini almalıyız. Özellikle hastanelerde ve evlerde yatan hasta kardeşlerimiz, en azından bu Covid sürecinde belki ziyaretine gidemeyiz ama telefonla arayarak onların hal ve hatırını soralım. Şifa dileklerimizi onlara iletelim. Yetim ve kimsesiz çocukların başını okşayalım. Onlara anne ve baba gibi davranalım. Onların yanında olduğumuzu hissettirelim. Çevremizdeki yoksullara ve bakıma muhtaç çocuklara yardım ellerimizi uzatalım. Onların da bayram sevinci yaşamalarına vesile olalım kardeşler. Bizden hayır dua bekleyen, vefat eden kardeşlerimizi mezarlıklarda ziyaret ederek onlara dua edelim. Ruhlar için hayır ve hasenatta bulunalım. Tanıdıklarımızdan dargın olanları barıştırmaya gayret edelim. Aralarını bulalım. Çocuklarımıza hediyeler dağıtalım ve onları sevindirelim. Her zaman olduğu gibi bayram günlerinde de İslam'ın emrettiği şekilde çevremizdeki insanlara iyi davranmalı, incitici ve zarar verici davranışlardan sakınalım. Bütün bunlar toplumu oluşturan fertleri birbirleriyle kaynaştırarak milli birliğin sağlanmasına ve toplumu rahatsız eden, özellikle günümüzde ayrılık ve düşmanlıkların yok olmasına etkili olacaktır kardeşlerim. Aramızdaki kini, husumeti, öfkeyi bir kenara bırakalım. Hepimiz elhamdülillah Müslümanız. Bu vatanın evlatlarıyız. Bu düşmanlık, bu kin, bu nefret, bu nefret dili, bu nefret söylemi neden ağzımızda var? Özellikle bu bayramlar bir vesile olsun inşallah. Bunları bir kenara atalım. Bunlar şeytan işidir değerli kardeşlerim. Devam edenler varsa Allah-u Teala'nın ayet-i kerimede beyan ettiği gibi ve a'rid anil cahilin, onlar cahillerdir. Cahillerden yüz çevir buyuruyor. Onlardan yüz çevirelim kardeşlerim. Kardeşlerim, Rabbim her türlü ibadetimizi sadece kendi rızası için yapanlar zümresine bizleri dahil eylesin. Rabbim kurbanlıklarımızı, keseceğimiz kurbanlıklarımızı kabul eylesin. Rabbimiz her türlü nimeti, selameti, rahmeti ve inayetini tüm Müslümanların üzerine olsun. Kardeşlerim, sohbetimizi tamamı erdiriyoruz. Bu bayramı neşe içerisinde, sevinç içerisinde, camilerde bayram namazı eda ederek, kurbanını keserek geçiremeyecek kardeşlerimiz var. Özellikle Doğu Türkistan'da Myanmar'da, Arakan'da, Suriye'de, Yemen'de birçok ülkede kardeşimiz maalesef bu bayrama yine buruk girmektedir. O kardeşlerimiz için ellerimizi açalım, Rabbimize dualar edelim. İnşallah hep beraber bütün Müslümanlar olarak güzel bayramlara kavuşmayı Rabbim bizlere nasip eylesin. Bu duygularla hepinizin bayramını şimdiden tebrik ediyor. Daha nice bayramlara sağlıkla, huzurla erişmemizi Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Mübarek bayramın ülkemize, İslam alemine ve bütün insanlığa saadet, iyilik ve hayırlar getirmesini Rabbimden niyaz ediyorum. Bayramımız mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.